Arkadaşlar, şimdi ben size yine kolay bir tarif vereceğim. Misafiriniz geldi mi şipşak yapacağınız bir tarif bu. Şimdi burada dokuz tane orta boy patatesimiz var. Ben güzel bunu soydum. Şimdi de doğruyorum. Güzel yıkadım. Şimdi dokuz adet patatesimizi, orta boy patatesimizi güzel soyduk, yıkadık, doğradık. Burada iki su bardağı bezelyemiz var. Hemen içine ilave edelim. Burada havucumuz var. Dilelim şöyle ince bir şekilde çabuk pişsin diye. Burada da dört tane orta boy havuçlarımız var. Büyük değil, orta boy. Böyle. Tekrar bölelim, incelsin, daha rahat, güzel pişsin diye. Gördüğünüz üzere. Çok güzel bir, çok kolay bir tariftir arkadaşlar. Deneyin. İnan ki hem rahat edeceksiniz hem de lezzetli. Gördüğünüz üzere. Şimdi ben bunun üzerine su ilave ediyorum. Yeterli bu kadar suyumuz. Bu suyunu çekecek ama ben bunun suyunu dökmeyeceğim. Ona göre boşaltın suyunuzu. Ee, şöyle. Yani nereden bakarsan burada beş bardak su var. Ee, klasik su bardaklarından su var. iki kaşık da tatlı kaşığı da tuzumuzu ilave ediyoruz. Daha da tuz ilave etmeye gerek yok. Ee, ondan sonra söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bunu ben ocağa alıyorum. Böyle bu şekil bu pişecek. Ondan sonra e, devamını e, söyleyeceğim size, tarif edeceğim inşallah. Arkadaşlar şimdi bu pişti. Garnitür bu. Ee, içinde patates, havuç, bezelyemiz var. Şimdi ben bunu e, ezeceğim güzel bir şekilde. Arkadaşlar şimdi pul biberimizi e, arzuya göre atarsınız. Ben üç e, tatlı kaşığı attım. E, bir tatlı kaşığı da karabiber atacağım.
Şimdi ve biz bunu ezeceğiz. Benim kolum ağrıdığı için benim oğlum ezecek. Gel buraya oğlum. Arkadaşlar oğlum sensizden utandığı için çekemedi, yani ezemedi. Ben şu an hani çekime girmek istemedi. Ben şu an eziyorum bunları. Bu şekilde güzel hepsini ezeceğiz. Zaten e, çok güzel pişti. Pamuk gibi oldu. Yumuşacık oldu. Hepsini beraber ezeceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere güzel bir şekilde ezdik bunu. Daha doğrusu kızımla oğlum ezdi bunu. Benim kolum ağrıyor, ameliyatlıyım diye. Onlar ezdi sağ olsunlar. Şimdi güzel. Şimdi bir kenara alıyoruz. Şurada zeytinyağı, e, ayçiçek yağı yarım çay bardağı gördüğünüz üzere içine döküyorum bunun. Şimdi, Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere çok güzel oluyor. Çok kolay bir tarif. Çok da lezzetli bir tarif. Hani şimdi arkadaşlar borcamımızı alıyoruz. Sıcak ama. Arkadaşlar sıcak da gösteremedim. E, tencere. E, şimdi ben borcama aldım bunu. Güzel bir şekilde bu böyle bir düzeltiyorum. Ses yapıyor. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere şöyle bir aparatım var. Kolay. Şöyle düzelteyim dedim ondan. Bu şekilde düzeltiyorsunuz. Zaten bunun üzerine sosu gelecek. Sosunu da hazırlarken göstereceğim size. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada dört diş, dört diş sarımsağımız var. Ben bunu güzel bir şekilde dövdüm. Burada şöyle bir tatlı kaşığı kadar hardalımız var. Ama siz katmayabilirsiniz. Böyle de güzel. Yani hardalsız da güzel oluyor. Ama ben katıyorum. Burada bir su bardağı dolusu mayonezimiz var. Şimdi arkadaşlar burada iki su bardağı yoğurdumuz var. Şimdi biz bunu karıştırıyoruz. Şimdi biraz yoğurtlu olmasını istiyorum. Üçüncü su bardağını koyuyorum ben. Bunu da karıştırıyorum. Rengi döndü bakın. Şimdi güzel bir şekilde biz bunu karıştıracağız.
Çok güzel bir sos bu. Bunun içine ben çok az da limon sıkacağım. Şimdi e, biraz da birkaç damla da limon, yani şöyle bir çorba kaşığı kadar da limonumuzu sıktım. Hani kokusu, tadı güzel olsun diye. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere yoğurdumuzu boşaltıyoruz. Püremizin üzerine. Garnitürlü püre bu. Çok kolay, yorucu değil arkadaşlar. Böyle de yiyebilirsiniz. Böyle de sade de çok güzel oluyor. İnanın bana çok lezzetli, çok vitaminli, güzel bir tariftir bu. Bunu ben yıllar önce bir arkadaşımla yemiştim. Çok eski tarifler aslında bunlar. Ve ben demiştim hani neden böyle yaptın yani e, doğrayıp da hani e, daha güzel olurdu doğrasaydın, e, bütün bütün kalsaydı. Bak dedi böyle de çok lezzetli oluyor demiştim ona. Gerçekten de çok lezzetli bir tarif. Böyle işte arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hazırladım. Güzel pul biberle de üzerini süsledim. Sizin de denemenizi tavsiye ederim. Yapanların ellerine sağlık, yiyenlere afiyet, bal, şeker, şifa olsun inşallah. Kolay gelsin.